Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru. Arkadaşlar yıl başında bir PUBG videosu gelecek. PUBG videosu bayağı uzun olacak. Her sabah PUBG videosu gelecek. PUBG Mobile'lerin videosunu istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Tabi Among Us da gelecek. Buradaki oyunlar da gelecek. Hatta böyle bir oyunlar. Ondan sonra başka ne diyeyim? Bayağı oyunlar gelecek. O yüzden hemen like ve abone olmayı unutmayın. Bu bir duyuru. Yılbaşında tablet alacağım. Tabii ki buna da bununla yüklenmiyor. Aslında ben yüklüyorum Google'dan. Google'dan yüklüyorum. Benden bayağı bir şey istiyor. Giriyor oyunu ama bekliyor bekliyor işte bir şeyler seçiyor. Ben iptal diyorum. Ondan sonra olmuyor. Zaten yılbaşında tabletim olacak. O yüzden o tabletten her şeyimizi yapacağız. Görüşürüz diyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.